Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidina evveline vel ahirin değerli kardeşlerim. Bugünkü sohbet konumuzu kadının kocasına karşı görevleri ve kocanın eşine karşı görevleri olacak. Ee, biliyorsunuz <clears throat> iki gün arayla, üç gün arayla e, bilgi amaçlı e, paylaşımlar yapıyorum. İnşallah faydalı bilgilerdir. E, herkes kendisine düşen payı alır buradan ve hayatına sokar değerli kardeşlerim. Dedik kadının kocasına karşı görevleri nelerdir? Bu sekiz maddeden oluşuyor. Ee, inşallah bunu hep beraber işleyeceğiz bugün. Birincisi itaat. Kadının kocasına karşı vazifelerinden en birincisi Allah'ın emirleri doğrultusunda itaattır. Allahu Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Erkekler kadınlar üzerinde hak, e, hakimdirler. O sebeple ki Allah'ın onlardan kimini kiminden üstün kılmıştır. Bir de mallarından infak etmektedirler. İyi kadınlar itaatli olandır diyor Allahu Teala. Allah Resulü de şöyle buyuruyor hadis-i şeriflerinde. Kadınların en hayırlısı baktığında seni mutlu eden, emrettiğinde itaat eden ve olmadığın zamanda namusunu ve malını gözetendir diyor değerli kardeşlerim. Güzel, itaatli ve olmadığın zaman namusunu ve malını gözetendir diyor Allah'ın Resulü. İkincisi kanaat getirmek. Kanaatkar. Çünkü kanaatkar olmak kalp rahatlığının sebebidir. Bir kadın arsızlık ve açgözlülük eder, efendisini kendisinden ve evinden soğutmaktan sakınmalıdır. Kanaat, kafi gelecek miktar ile yetinmek, tamahkarlık etmek demektir. Tamahkar etmemek demektir değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor hadis-i şerifinde. Az kanaat etmeyen çok ile doymaz diyor. Aza kanaat etmeyen çoğu elde edemez diyor. Çoğuyla doymaz diyor. Çünkü gözü hep e, arayış içinde olur. Elindekiyle yetinmiyor ve sürekli daha da istiyor. Ondan dolayı şu hadis-i şerifi söylemiş işte. Aza kanaat etmeyen çok ile doymaz diyor Peygamber Efendimiz. Üçüncüsü temiz olma.
Kocanın göreceği yerler dikkat etmek ve itina ile temizlemek bilinmelidir ki güzellik ve temizlik getiren şeylerin en güzeli sudur. Kocası için evinde daima güzel kokulu sürmelidir diyor Peygamber Efendimiz. Hatta bunun e, sahabe-i kiram hanımlardan bir tanesi, eşi uzun zaman dışarıdaydı. E, iş icabı, hani önceden kervanlarla gidiyorlardı ticaret yapmak için. E, aylarca yol yürüyorlardı. E, ticaret için şehir dışına çıkmıştı ve geceleyin, geceleyin gelmişti <clears throat> Medine'ye ve hemen eve gitmiş. Evin evine gittiği zaman da hanımı başı ne bileyim böyle dağınık vaziyette, işte hani eşi uzun yola gitmiş ya, habersiz geldiğinden dolayı eşinle kavga etmiş sahabe-i kiram. Hanımı da girmiş Peygamber Efendimiz'e şikayet etmiş. Ey Allah'ın Resulü, işte eşim ticaret için uzak yere gitmiş. Ansızın gelmiş eve. E, işte üstüm başım dağınıktı. E, kendime çeki düzen veremedim. <clears throat> Hani o zaman teknoloji de yoktu. Hani e, haber verip işte geliyorum eve, ne bileyim bugünlerde biliyorsunuz insanlar günde üç dört sefer ailesiyle görüşürler. Teknolojinin getirmiş olduğu güzelliklerden bir tanesidir. Ee, işte evin ihtiyacı var mı yok mu, ee, ne bileyim akşam yemek ne olacak filan fistan tarzı. Ee, işte o da şöyle söylüyor Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Eğer diyor uzaktan geldiğiniz zaman diyor eşlerinizin yanınıza hemen gitmeyiniz. Onlara e, geldiğinizi haberdar edin ve onlar da size karşı gerekli olan mahrem bölgelerini temizlemesi ve saçını taramaları, güzel elbiseler giymeleri ve e, güzel kokular sürmeli, sizin gelişinizi sevinçle karşılamaları için. E, bundan da bizim için ders vardır değerli kardeşim bu hadiste de. E, ansızın e, eşinizi rahatsız etmeyiniz diyor Peygamber Efendimiz. Ondan sonra ne diyor? İhtiyaçlarının karşılanması diyor. Kocanın yemek yiyeceği vakte dikkat etmek, uyku saatini geçirmeme, kocanın adeti nasılsa o zamanlara yemek ve yatağını hazırlamak. Bu İslam'ın bir şart olmasa da kadın edeben bunların yerine getirilmelidir. Azıcık vicdanı ve imanı olan erkek yemek ev işinde elbet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örnek alacaktır diyor. Yani Kadının kocasının huylarını, işte yemek saatlerini, e, neyi seviyor, neyi sevmiyor, e, ne bileyim neye kızar, neye kızmaz, e, huylarını bilmesi lazım diyor hanımı diyor. E, buna göre de güzel aile yuva olması için. Altıncısı akrabaya saygı diye söylüyor Peygamber Efendimiz. Kocanın akrabasına ve yakınlarına hürmet etmek, çünkü kadının kocanın akrabasına ve yakınlarına hürmet etmesi güzel idare ve tedbirden ileri gelmektedir diyor değerli kardeşlerim. Kocanın akrabasına ve yakınlarına hürmet etmek, çünkü kadının kocanın akrabasına ve yakınlarının hürmet etmesi güzel idare ve tedbirden ileri gelmektedir değerli kardeşlerim. Yani şunu söylemek istiyor Peygamber Efendimiz bizlere. Eğer şayet bir hanım kocasının akrabalarını e, işte saygı, hürmet ediyor ise, koca da diyor hanımın diyor akrabalarını diyor saygı ve hürmet eder diyor. Eğer diyor hanımı diyor kendi kocasının akrabalarına karşı diyor e, hürmet etmediği takdirde diyor, eşi de diyor onun diyor akrabalarına hürmet etmez ve bu da diyor aile içinde diyor e, şiddet ve e, kalp kırmalara kadar gidebilir diyor ve buna dikkat edilmesi gerekiyor. Mutlu bir yuva ve mutlu bir aile istiyor isek değerli kardeşlerim, işte evin hanımı buna dikkat etmesi gerekiyor. E, ondan sonrası ne diyor? E, malın koruması değerli kardeşlerim. Kocanın mal ve eşyasını korumak, çünkü mal ve eşyayı korumak iş bilmekten geçer değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ailenin huzurlu ve mutlu olması hususunda şöyle buyurmuştur. Allah korkusundan sonra mümin faydalandığı en hayırlı şey imanlı bir eştir. Emrettiğinde itaat eder, yüzünü baktığında gönlünü ferahlatır, e, yemin etse yeminini boşa çıkaramaz, yanında bulunduğu zaman canı ve malı konusunda sadık davranır diyor değerli kardeşlerim. Allah korkusundan sonra müminlerin faydalandığı en hayırlı şey imanlı bir eştir değerli kardeşlerim. Allahu Teala daima bizlere e, Allah korkusuyla yaşayan hayırlı bir eşle karşılaştırsın. Bekar olanlar da bu şekilde, bu dua bekarlara olanlar, evli olanlar da inşallah Allah muhabbetine daim etsin. Hayırlı eşlerle e, istikametine doğru gitmeyi nasip etsin.
Ee, yedinci sır saklamak diyor yedinci madde değerli kardeşlerim. Kadının kocasından edindiği sırrını hiç kimseye duyurmaması, eğer duyacak olursa kocasının e, itimadını kaybeder, kadın da ondan emin olamaz diyor değerli kardeşlerim. Ee, bunu neden söylemiş? Bunu niçin ifade etmiş e, ulemalar? Arap devrinde, yani cahiliye döneminde e, kadınlar kocalarının sırlarını paylaşırlardı. E, ticari olsun, e, evdeki e, bilinmemesi gereken mahrem bilgiler olsun, evin içindeki normal bilgiler olsun paylaşırlardı. Öyle bir adetleri vardı. İşte İslam dini e, böyle kötü şeyleri yasakladı. E, hiç kimsenin bilmemesi gereken bilgilerin e, sır olarak kalmasını, eşler arasındaki e, mahrem şeylerin sır kalması için böyle bir yasaklama gelmiş değerli kardeşlerim. Ve güzel bir yasaklamadır. Çünkü bir başkası senin hakkındaki bütün bilgilere mükafat olduğu zaman, sahip olduğu zaman e, biliyorsunuz insanları rencide ederler. İnsanlar hakkında bilinmemesi gerekenleri bildiği zaman o insan her türlü boynu bükük gezer. E, Allah böyle şeylerden bizi muhafaza etsin. Sekizinci, saygı ve hürmet değerli kardeşlerim. Kocanın emrini yerine getirmek, ona karşı çıkmama ve asi olmamak. Eğer ona karşı gelecek olunursa onu kendini kinlendirip düşman yapma ihtimali yüksektir değerli kardeşlerim. Ee, biliyorsunuz ulema şöyle bir yöntem bulmuş. Eşler arasındaki herhangi bir kızgınlık veya herhangi bir sürtüşme olduğu zaman diyor, e, evin hanımı diyor kendi odasına çekilsin. E, çekildiği zaman o öfke anı, o sinirlenme anı geçince diyor gelsin, e, istediği şeyi makul şekilde izah etsin. E, veya kocasının yanlış istikametindeki e, hatasını kendisine doğru bir şekilde izah edip onu ikna etmek için diyor sıkıntı anının geçmesi lazım. Eğer ikisi birlikte diyor birbirine karşı diyor diklenirlerse diyor o diyor işte birbirinin arasına diyor fitne girer, fesat girer ve birbirine karşı soğuma başlar. Bunun neticesinde de Allah muhafaza, Allah katında değeri, sevabı en az olan şeyin boşanmaya doğru dahi gidebilir. Ayrıca bir koca hanımını istediği şeye zorlaması da caiz değildir. Ve kadın bu gibi şeylerin dinen yapmak zorunda değildir. Mesela bir kadın yemek yapmak veya kendi çocuğuna bakmak zorunda değil, e, değildir. Bunu daha önce söylemiştik. Ama ailenin huzuru ve se- selameti için aile fertleri arasında karşılıklı hürmetin tesis için kadının meşru ve müsbet olan kendi hoşuna gitmese de yapması elbette güzeldir değerli kardeşlerim. Ee, önceden e, Peygamber Efendimiz döneminde, Asr-ı Saadet döneminde e, mesela gücü yetmeyen şeylere kendilerine şey tutarlardı. E, hizmetçi tutarlardı. Yani bugünkü işte karşılığı nedir? E, bakıcı, e, evin yani hanımına destek, e, yardımcı ola, e, olan bakıcılar, yardımcılar yani tutarlardı ve bu şekilde hanımına destek ve yardım ederlerdi. Tabi böyle olunca da e, insanlar bazen de sıkıntı içinde kalıyorlardı. Yani e, işte bazı sahabenin kiramından bazıları da fakirdi. Buna gücü yetmiyordu. E, işte bundan dolayı da sıkıntı çekiyorlardı değerli kardeşlerim. Aile içinde karı kocanın görev ve paylaşımı e, nasıl olacağını söylüyor Peygamber Efendimiz. E, kızına şöyle söylüyor Peygamber Efendimiz. E, çeşmeden su getirmek, hamur yoğurup ekmek yapmak, evin temizliğini yapıp iç işlerini düzenlemek Fatıma'ya aittir. Dış işleri de Hazreti Ali'ye e, tavsiyede bulunmuştur değerli kardeşlerim. İşte böyle bir e, tavsiye bulunmuş Peygamber Efendimiz kızına evlendiği gün. Ve bu da bize şunu ifade ediyor. İşte çeşmeden su getirmek, hamur yoğurup ekmek yapmak, evin temizliğini yapıp iç işlerini yani düzenlemek, evin içini düzenlemek ve çocuklarına bakmak, e, gerekli olan e, düzenlemeyi yapmak için işte böyle bir hadiste, hadis bulunuyor. Kızına tavsiye ediyor. Ve bundan da bizim için büyük bir dersler vardı. Yani aile içinde e, işte hanımın kocasına karşı, kocasının hanımına karşı yapması gereken e, işlerden bahsediyor. İslam'da aile koruması gereken kutsallardan başına yer alır. Bu sebeple aile başı boş bırakılmamış bireylerini koruyacak biri aile reisi olarak en başta sorumlu tutulmuştur. Bu sorumlu kimse sözünü dinletecek güç ve kuvvette olmalı ki aile ailede haddi aşanlar meşruluk çizgisinde muhafaza edip sözünü dinletilsin. Bu da aile içinde etkisini herkese kabul ettirecek güçte olan baba ve evin yani hanımın kocasıdır değerli kardeşlerim. İslam'da ailenin bu reisi başına buyruk kimse değildir. Tam aksine reisi olduğu ailenin sorumluluklarını olanca ağırlığıyla yüklenen geçimini temin etme görevini de omuzlarına alan kimse demektir. Yani baba ve kocadır. E, kocanından başka çalışıp ailesinin geçimini temin etme sorumluluğu hanım aile reisi gibi dış işlerinde çalışarak geçim temin etme zorunda değildir değerli kardeşlerim.
Hani hadisi okuduk ya, işte Peygamber Efendimiz işte Hazreti Fatma'ya ve Hazreti Ali'ye evlendiği sırada evin işleri kızı Fatma'ya, evin dış işleri de damadı Hazreti Ali'ye aile veriyor. Ve burada da e, evin reisi, geçimin kaynağı, yani geçim sağlayan, geçim için dolaşan e, evin erkeği olan, yani kocaya aittir. Ve bunda da işte diyor ki birbirine destek olabilirsiniz ama birbirinizin işleri işte budur. E, evin içi kızım Fatma sana ait, evin dış işleri de e, işte damadım Hazreti Ali'ye sana aittir diyor. Bununla beraber bey ev işlerinde de yardım edebileceği gibi hanımı da dış işlerde e, dış işlerinde bay, beye destek olması da caiz görülmüştür. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ev işlerinde ailesine yardım etmiş. Hatta evde evdeki bu yardımın ümmetine de sünnet olduğu kitaplarımızda ifade edilmiştir değerli kardeşlerim. Kadın kocasına yemek yapmak zorunda mıdır? Hani e, daha önceki derslerde biz bunu okumuştuk. E, tekrar karşımıza geldi. E, kadının yiyecekleri, elbise, oturacağı yerde e, yerden ibaret olan nafakası meşru şartlar dahilinde kadının nikahlı kocasına aittir. E, israftan sakınmak gere, e, gerekir. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kocanın malından iyilikle sana ve çocuğuna yetecek kadar al buyurmuştur değerli kardeşlerim. Fazlasını almak yasaktır. Yani evin hanımı kocasından izin almadan sadece e, kendi yiyeceğini ve çocukların yiyeceği kadar temin edebiliyor. Hanımların yemek ve ekmek pişirmesi, elbise yıkaması, oda sürmesi, ev işleri tertip ve düzenlemesi, kocasının yükünü hafifletmeye çalışması ahlaki birer görevdir ve şerefli bir hizmettir değerli kardeşlerim. Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatma'ya kızım sen ev işleri, Ali de dış işleri görsün buyurdu. Peygamber Efendimiz her şeye, her şeyde olduğu gibi aile hayatında da bize en güzel örnek bugünkü aile sıkıntılarımızın başında Kur'an ve sünnetten ayrılmamız gelir değerli kardeşlerim. Yani bugünkü aile içinde yaşayan sıkıntıların çoğunu Allah'ın kelamı olan Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimizin sünneti olan yaşam tarzından uzaklaştığımızdan dolayı e, böyle sıkıntılarla karşı karşıyayız ve birbirimizi dinleyemiyoruz ve birbirimize karşı saygısızlık yapıyoruz. Evin hanımı kocasına, evin kocası hanımına karşı saygısızlık içinde birbiriyle e, konuşmamak ve birbirini dinlememe ne sebep oluyor. Bundan dolayı da değerli kardeşlerim, Allah'ın bize emrettiği şekilde, Peygamber Efendimizin yaşamış olduğu şekilde hayatlarımıza dizayn etmemiz gerekiyor. Ve onlardan kendimize örnek alıp hayatımızın içine sokup mutlu bir aile ve huzurlu bir yuva temini için elimizden gelen bütün çabaları sarf etmemiz gerekiyor. İnsanlara merhamet etmeyene Allah merhamet etmez diyor Peygamber Efendimiz. Çünkü e, biz merhamet olmamız gerekiyor. Yeryüzündeki bütün canlılara karşı, insanlar da dahil olmak üzere, bizden büyükler de ve de küçükler de fark etmiyor, merhametli olmamız lazım ki Allahu Teala yerdekilere merhamet ettiğimizden dolayı gökteki olanlar da bize merhamet etmesi için e, diyor Peygamber Efendimiz, yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin diyor değerli kardeşlerim. Zamanımızda bazı kişiler kadın erkeğin çamaşırını yıkamak zorunda değildir, çocuğunu emzirmek mecburiyeti yoktur diyerek aile hayatını yaşanmaz hale getirmesi vesile oluyorlar. Her ne kadar kazanen mecbur değilse de işin bir de dini yönü, insani yönü, merhamet boyutu vardır. Memur, yani memure kadın alacağı para karşılığında, yani şöyle söylüyor, ulema şöyle e, tarif ediyor. Çalışan bir kadın e, işte bir yerde çalışıyor, çaycılık yapıyor veya da yemek yapıyor bir fabrikada veya da bir şey yapıyor. Orada bulunanlara karşı e, işte çay götürüyor, şunu getiriyor, belki azap işitiyor, belki laf işitiyor, belki e, yani e, ne bileyim yapmış olduğu işten dolayı belki fırça da yiyebiliyor, belki hakarete de uğrayabiliyor. Orada bir şey demiyor ama kendi evinin içinde kendi kocasına karşı işte ne bileyim işte ben bunu yapmak zorunda değilim, şunu yapmak zorunda değilim deyip ailenin içine dinamit koyup o yuvayı dağıtmaya vesile oluyor. Değerli kardeşlerim, bir kadın mecbur kalmadığı sürece Allahu Teala ona çalışma ruhsatı vermiyor. Diyor ki eğer diyor bir bayan evlendiği zaman diyor ona kocası bakmakla yükümlüdür. Onun her türlü ihtiyacını gidermekle mükelleftir. Kocası o yaşama, yani kocası evlenmemiş birisi ise anne babası ona bakmakla yükümlüdür. Yani babası ona bakmakla yükümlüdür. Babası yoksa diyor kardeşleri ona bakmakla yükümlüdür diyor. Kadının çalışmaya ruhsat vermemiş Allahu Teala mecbur kalmadığı sürece. Günümüzde mecburluk var mıdır yok mudur o ayrı bir tartışma. tartışma. Çünkü biliyorsunuz Kanaat getirmediğimizden dolayı e, hep gözümüz dışarıda, hep gözümüz e, diğer insanların yapmış olduğu e, ne bileyim e, böyle e, havalı şeyler almak, işte ne bileyim hava atmak, e, böyle artistlik yapmak, hep gözümüz or, e, oralarda olduğundan dolayı kendimizinkiyle yetinmiyoruz. Daha pahalısını, daha iyisini elimizdeki eksilmeden yenisini alma hevesine kapılıp e, işte meşru olmayan yollara doğru ailenin reisini sevk etmek ve günahına ortak olmak. Çünkü netice itibariyle böyle bir baskı geldiği zaman o da gidip mecbur helal olmayan yollara girip e, ihtiyacı giderdiği zaman hem kendini yakıyor ve hem ailesini yakıyor. Çünkü harama bulaştığı zaman yuvanın temeline zehri atmış gibi oluyor değerli kardeşlerim. <clears throat> E, ailelerin dünya ve ahiret saadeti için önce Allah ve Resulüne itaat etmesi, birbirine meşru zeminlerde itaatleri gerekir. Günahlardan hiç kimseye itaat gerekmez. Yani e, bir koca eşine haram olan bir şeyi yap diyemez. Çünkü o kadın, o evin hanımı eşini o zaman dinleyemeyebilir. Ona itaat etmeyebilir. Çünkü mesela şöyle bir örnek verirsek, e, şarap, içki tarzı şeyler haramdır. E, evin beyi, evin kocası evin hanımına git bana işte şarap ve de içki getir dediği zaman eşi ona itaat edemez. Çünkü haram olan bir şeyi yapamaz. Ancak itaat helal olan şeyde itaat edilir. E, haram olan şeyde itaat edilmez değerli kardeşlerim. İnşallah e, daha sonraki videolarda daha detaylı bir şekilde biz bu konuyu işleyeceğiz. Çünkü bu sadece böyle üzerinden geçtik biz bunun. E, faydalı olan bilgilerle sizinle paylaşacağız. İnşallah e, kademeli kademeli e, daha güzel videolar yapabilmem için, daha güzel e, sohbet yapabilmem için gerekli olan desteklerinizi beklerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.